Evet, Yu-Gi-Oh'un ikinci bölümünde beraberiz. Daha doğrusu tanıtımının ikinci bölümünde oyun kartları. Burada kartları tanıtacağız. Çeşitlerini, özelliklerini falanını filanını. İşte. Bir, işte kartı önce nasıl okumalısınız? Okumalısınız derken kartın üzerinde yazan şeyler neyi belirtir? Birincisi, yani şu kısım da her zaman için kart adı yazar. Ee, if this card has the same name, they are considered to... Şimdi şöyle demiş. Burada kartın adı yazıyor. Bazen resmi farklı olabilir demiş kartların. Ama ada bakılır. Örneğin mavi gözlü beyaz ejder, ejderha. Bir kere bile Yu-Gi-Oh'un önceki ilk şeylerinden izlediyseniz mutlaka biliyorsunuzdur. Mavi gözlü beyaz ejderha. Dört çeşit mavi gözlü beyaz ejderha var. Kart şeyi farklı olan, resmi farklı olan. Şimdi ne yapacaksınız? Kartın adına bakacaksınız. Ona göre üç tane alabilirsiniz. Atıyorum resmi farklı diye dokuz tane veya on iki tane mavi gözlü beyaz ejderha destenizde olamaz. Ee, ikincisi kartın level'ı. Şuradaki yıldız sayısı level'ını belirtir. X Y Z kartlarındaysa level değil, yani level'ın ne olduğunu çevirmeme gerek yok diye tahmin ediyorum. Çevirmemi istersek kartın e, seviyesi deriz. Seviye değil. Seviye deriz, evet. E, kartın seviyesi bu. X Y Z canavarlarında bu seviye denen şey daha farklı bir şekilde ele alınıyor. Nasıl farklı bir şekilde ele alınıyor? Siyah renkliler ve adları renk olarak geçiyor. Yani e, kartın e, yük, gücünün yüksekliği diyelim. Kartın oynanabilirliğinin yüksekliği değil, gücünün yüksekliği diyelim, evet. Buradaki işte dediğim gibi yıldızları sayıp level master'ın level'ını bulun diyor, seviyesini bulun diyor. De, benim dediğim gibi X Y Z canavarlarında yıldızların seviyesi renki yani şeyi belirtir. Ve sol taraftaymış. Yani X Y Z canavarlarında bu taraftaymış yıldızlar. Yani şurada dört tane yıldız veya beş tane yıldız oluyor. İşte neyse. Ee, o da kartın seviyesinin yüksekliği diyelim. Evet. üç. Kartın türü. Tür derken nasıl tür? Ee, Türü yani karanlık kartlar var işte. Toprak kartları, ateş kartları, ışık, su ve rüzgar kartları olmak üzere altı tür kart var. Buradaki örnekte verilen kart rüzgar türü gördüğünüz gibi. Ee, işte her kartın, canavar kartının bir türü var diyor. Bu bazı kart efektlerinde yani etkilerinde çok önemli rol oynuyorlar. Ee, dördüncü kartın tipi. Ne oldu? Ee, canavarlar çok değişik tiplere sahipler. Ee, bazı canavarlar tipleriyle beraber özel bilgi de belirtiyorlar. Mesela burada efekt yazmış. Spellcaster effect demiş. Spellcaster büyücü tipi demek. Efekt de etki demek. Bu canavarın bir etkisi var. Etkisini burada belirtmiş. İşte bu canavar mezarlığa gittiğinde eline bir tane ejderha, savaşçı veya büyücü tipinden bir canavar alabiliyorsun. Bunun efekti bu mesela. Anlatabildim mi bilmiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. beş. Kart numarası demiş. Kart numarası seri numarası yani kartın. Koleksiyon falan yapıyorsanız yani bu ona işe yarar. Başka hiçbir işinize yaramaz. Yani atak ve defansı kartın. Atak puanı ve defans puanı burada görünüyor. Buradaki örnekte gördüğünüz gibi. Bu kartın atağı bin beş yüz, defansı galiba bin altı yüz veya altı yüz bilmiyorum. Şura kapanmış. İşte bu şekilde ne söyleyebilirim? Evet. Bu kartın atak ve defans puanları işte. Ne kadar yüksek olursa bunlar o kadar iyi. Savaşırken daha. Savaşırken bunlar ne kadar yüksek olursa o kadar iyi olur. Bunları daha sonra ayrıntılı olarak ne işe yaradıklarını da anlatacağım. yedi demiş. Card description. Kartın açıklama bölümü. Ee, eğer bir etki kartıysa, yani şurada efekt yazıyorsa burada yazan şey kartın ne işe yaradığıdır. Eğer burada efekt yazmıyorsa, yani kart bir etki canavarı değilse burada kartın saçma sapan, ya kartın mantığı anlatılır. Atıyorum mavi gözlü beyaz ejderhaya şey der. Bu kart çok yıkıcı bir karttır. Şöyle böyledir falan filan. Ama yani hiçbir işe yaramaz. Örnek olarak veriyorum orada yazan şey.
Burada işte etkileri yazar. Burada özel yetenekleri yazar ve onları nasıl kullanacağınız belirtilir. Ee, normalde yani genel olarak kapalı kartlar e, efekt, efektlerini yani etkilerini kullanamazlar. Kartların bir de renkleri var. Bundan daha sonra gelecek herhalde. Ee, sarı renkli kartlar normal canavar kartlarıdır ve etkileri yoktur. Ve burada oyuna etki etmeyen bir şey yazar işte. Yazı yazar. Evet. Geliyoruz. Canavar kartı nedir? Canavar kartları savaşmak için kullanılır. Ee, düellonu, düellonun geleceğini belirleyen kartlar genelde bunlardır demek isterim ama değil. Çok fazla spell, yani büyü ve tuzak kartı var belirleyen. Çok fazla canavar kartı türü var demiş. Bayağı bir. Ee, Slugfest'in ne olduğunu bilmiyorum. Çok özür dilerim. Bir saniye verirseniz. Heh. Slugfest sürü demekmiş. Burada şunu demek istemiş. Hani bu oyun bir sürü karttan çok daha fazla şey anlamına geliyor. Yani bu kartların atak ve defans puanları sadece yeterli değil. Ee, çok güçlü etkileri olan canavarlar var. Ama atak ve defans puanları çok düşük. Gerçekten öyle kartlar var. Bunlardan en ünlüsü dersek bence bunların en ünlüsü Exodia'dır. Mutlaka biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. İleride anlatacağım. Şöyledir. Ee, atıyorum. Hmm, Exodia'nın efekti. Elinde beş tane Exodia kartı varsa direkt olarak düelloyu kazanıyorsun. Ee, ama atak ve defansına bakarsanız yüz ve iki yüz her kartın. Yani çok güçsüz olmasına bakmayın. Evet. Your success yine de. Ee, buna rağmen demiş, her şeye rağmen bir kartı yani düelloyu kazanmanın şeye bağlı olduğunu söylemiş. Kul, ne kadar farklı ve düzgün kart türünü ne kadar yetenekli olarak kullandığına bağlı demiş. Hadi birkaç tane canavar türüne bakalım demiş. Öncelikle normal canavarlar. Ee, sarı renkliler. Yani renkleri bu şekilde. Arka planda gördüğünüz gibi. Bakın burada yazmış hani. Burada tanımlanamayan uçma yeteneğine sahiptir. Vücudunu hareket ettirerek saldırır falan demiş. Tamam mı? Sonra capturing the, yani bunu ele geçirmek.
Eski kurallardan beri yasak falan filan demiş. Ama oyuna hiçbir şekilde etki etmiyor. Anlatabildim mi? Bunlar özel efektleri olmayan normal canavarlar. Bunların genel ya alınmasının sebebi şu oluyor. Atak ve defans puanları yeteneği olmadığı için, etkisi olmadığı için yüksek oluyorlar. Ee, yani böyle bunlar. Efekt canavarları gördüğünüz gibi buna göre, yani etki canavarları birazcık daha koyu renkli. Arka planlarındaki kart renkleri. Yine aynı şeyi yazmış. Efekt canavarları işte bahsediyordum. Etki canavarları. Yine aynı örneği vermiş. Ee, efekt canavarları, yani etki canavarları kendilerine ait bir etkisi olan canavarlar işte. Atıyorum bir canavarın özelliği başka bir canavarı yok etmektir falan. Bunlar dört bölüme ayrılıyorlar. Ee, continuous effect demiş, yani devam eden efekt. Yere koyduğunuzda o canavar yok olana kadar efekti devam eden canavarlara verilen isim. Ignition demiş. Ee, galiba bir kere aktifleştirip normal kalan, bir dakika izin verirseniz yine. Evet, aşağıdan bir kontrol ettim. Şeymiş Ignition Effect. Zaten Ignition ateş gibi bir anlama geliyor. Ee, şu demek, feda ederek yapıyorsun. Atıyorum elindeki kartı atıp bir kart çek falan. Veya ne bileyim can puanlarından feda et, şunu yap falan. O tür efektler. Quick Effect, karşıdaki bir etki canavarının veya bir büyü tuzak kartını etkinleştirdiğinde onlara cevap olarak hızlıca aktifleştirebileceğiniz şeyler. Trigger Effect'te e, bir şey olduğunda, atıyorum karşıdaki bir kart çektiğinde aktifleştiriyorsunuz. Bir şeyle tetiklenen efekt etkiler. E, including flip demiş. Flip şu demek, bir kart kapalıyken açıldığında flip summon, yani e, açılarak çağrılmak olarak isimlendiriliyor. Bazı canavarların açılarak çağrıldığında etkileri oluyor, efektleri oluyor. Continuous effect'le ayrıntılı olarak anlatacak burada. Hemen özet geçeyim burayı. Devam eden efekt, etki işte. Ee, bir canavar açık bir şekilde sahadaysa aktifleştirir. Ee, etki canavar geldiği andan canavar gidene kadar şey olur. Bu aktif olduğunda tetik kartlar, ya şu tetikleyen kartlar tet, tetiklenmez bunun yüzünden demek istemiş. Ee, Bunları işte şey yapmak için, korumak için iyidir demiş. Mesela burada da bir örnek vermiş. Ba- bir kart var. Et- etkisi şu. iki bin veya daha az atağı olan canavarlar saldıramaz demiş. Evet. Ignition effect demiş. Bu yakma işte, yakma olarak çevirebiliriz. Bunları main phase, phase'leri anlatacağım. Bölümleri. Bunları aktifleştirebilirsiniz işte demiş. Bazı yakma etkileri vardır. Aktifleştirmek için kart elinden atman gerekir. Veya bir canavar feda etmen gerekir. Veya can puanı ödemen gerekir. Bu tür efekti seçmenin sebebi bunlarla kolay kombolar yaratmandır demiş. Yani şöyle. Elinizden bir kart atıyorsunuz. Attığınız kartın, kartın efekti mezarlığa gittiğinde geri gelmek atıyorum. Elinden kart atıyorsun, onu geri getiriyorsun falan. Örnek vermiş. Bir tane kartı feda edip sağdaki bir kartı seçip yok edebilirsin. Düşmanınızın çok güçlü kartlarından birinden kurtulmak istiyorsanız. Quick Effect demiş. Quick Effect'te e, düşmanının yani rakibinin elinde bile aktifleştirebileceğin efektler var demiş. E, e, these types of effects have a spell speed of iki demiş. E, spell speed'in ne olduğunu ileride anlatacağım. Bu yüzden atlıyorum şu an. Ama şunu bilin. İki tane büyü hızı diyelim. İki tane büyü hızı değeri varken öteki kartların bir tane büyü hızı değeri vardır. Bunu bilmeniz yeterli. Genel kartların daha doğrusu. Since it is difficult to demiş ki düşmanlarınız tarafından bunun yok edilmesi veya bir şey olması şeyken, zorken düşmanlarınıza beklenmedik sürprizler yaratabilirsiniz demiş. Burada da bir örnek vermiş. Ee, target bir, çok iyi bir efekt vermiş mesela. İkin, ikinizin herhangi birinin elinde, yani her zaman aktifleştirebilirsiniz. Bir tane kart aktifleştiğinde e, mezarlıktan bir kart çağırabiliyorsunuz. Aşırı güçlü bir kart. Hangi kart bilmiyorum ama gerçekten güçlü bir kartmış. Evet. Trigger effect bahsettiğim gibi. Yani tetiklenince ortaya çıkan efektler. Bu tür etkiler demiş. Bu arada efektle etkiyi bir arada kullanıyorum. Çünkü şeyi oynarken, Yu-Gi-Oh! Oynarken her şeyi Türkçe'ye çevirmeyeceğim. Atıyorum e, etki demeyeceğim, her zaman için efekt diyeceğim. Yani ikisinin aynı olduğunu şey yapmanız için biraz da kullanıyorum.
Ee, bunlar özel zamanlarda aktifleştirilen efektlerdir demiş. Yani atıyorum standby phase'de, phase'leri anlatacağımı söylemiştim ileride. Veya bir canavar yok olduğunda hani bu kartlar çok güzel kombolar yapabilir. Ama düşmanınız tarafından ne olacağı tahmin edilebilen kartlardır. Yani bilinen kartlardır. Atıyorum yerde bu kart canı yok olursa efekti aktifleştir yazıyor. Düşmanın o kartı yok etmemeyi seçebilir. Yani belli olur. Mesela bir tanesini vermiş. Bu kart yok olduğunda e, sağdaki bir kartı seç ve yok et demiş. Flip effect. Flip effect çevirme efekti. Yani kartlar kapalıdan açığa geçtiğinde aktifleşen efektler. Flip effect, trigger effect'in bir dalı, bölümü. Alt kümesi diyelim. Ee, efekt, bu bir kart yerde açıkken, kapalıyken açıldığında bir kart ya efektini aktifleştirebilirsin diyor. İşte bahsettim bundan, bundan da bahsettim. Ee, bu kartlarda efektlerinde, yani bu tür kartların efektlerinde başta şu şekilde flip yazar. Flip iki nokta. Ee, ne zaman yerde kapalı bir canavarın varsa e, düşmanın endişelenecektir. Bu şekilde fake'ler, yani düşmanınızı kandırabilirsiniz de. Atıyorum yere kapalı kart koyar, elinizi bitirirsiniz. Düşmanınız size saldırdığında orada şeyi gör. Açılır, acaba düşman efekt kart mı değil mi? Beni yok edebilir mi edemez mi? Şeyine girer. Endişesine girer. Burada da örnek vermiş. Flip olduğunda, yani açıldığında bir kart çekiyorsun. Pendulum Monster'lar demiş. Pendulum başka bir kart türü. Normal kart, şey kart gibi. Efekt kart gibi. Ee, Pendulum Monster'ların rengi iki renk gördüğünüz gibi. Ee, bu tamamen yepyeni bir kart. Hem büyü kartı hem canavar kartı olarak kullanılabiliyor. Ee, eğer büyü kartı olarak aktifleştirirseniz size gösterdiğim pendulum bölgesine koymanız lazım. Canavar kartı olarak aktifleştirirseniz normal yerde oluyor. Ve şöyle bir olay var. Hmm, bir dakika. And allow you to Hah, şöyle. Atıyorum siz bunu kenara koyuyorsunuz. Daha sonra onu pendulum summon, yani pendulum çağırma şeklinde o spell yerinden normal canavar yerine tekrar geçirebiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla. Emin değilim. Pendulumlar hakkında pek bir bilgim yok. Dediğim gibi aşırı yeni kart türleri. Pendulum efekt demiş. Pendulum efektler şurada yazan kısımdır. Büyü kartı efekti olarak şey yapar.
Pendulum kartını büyük kart büyük artı olarak kullanıp pendulum yerine koyarsanız, pendulum bölgesine koyarsanız efekti bu olur. Ee, bazı pendulum kartları pendulum efektine sahip olmayabilir diyor. Saçma ama yani yorum yapmayacağım. Pendulum scale demiş. Pendulum puanı diyebiliriz buna. Ya da pendulum derecesi. Pendulum derecesi e, şimdi nasıl anlamadım. Dediğim gibi çok yabancıyım bu tür kartlara. Pendulum scale is a number that determines which monster you can special summon during a pendulum summon. Demiş ki hangi kartı special summon yapabileceğini belirtir demiş pendulum derecesi. Yani anladığım kadarıyla şu yıldızlar gibi bir etkisi var. Atıyorum pendulum pendulum çağırması yapmak için dört ve altı olması lazım falan filan herhalde. Öyle bir olay var. Mesela bu kartın pendulum derecesi bir demiş. Monster effect demiş bir de. Normal canavar efekti var pendulum kartlarının. Bu kartın normal bir canavar kartı gibi oynadığında da efekti bu oluyor. Ee, bazı pendulum canavarları bu normal efekte sahip olmayabilir demiş. Nasıl pendulum summon yapmalısın? Hah, şimdi. Pendulum çağırmayı nasıl yaparsın yani? Bunu ben de bilmiyorum. Sizinle beraber burada çevirerek öğreneceğim. Ee, phase'leri anlatacağım. Dediğim gibi pendulum canavar kartlarını pendulum bölgesine büyük artı gibi koyabilirsin demiş. Büyük bölgesinde bir tane pendulum şey varsa onu çağırabilirsin demiş. Ee, her el sadece bir kere yapabildiğin şey. You yani hmm, pendulum çağırma yapacağını söylemen gerekiyor öncelikle anladığım kadarıyla. Sonra iki taraftaki pendulum derecelerini karşılaştır diyor. İkisini de kontrol et diyor. Ee, ha, pendulum summon benim sandığım gibi buradan kart çağırma değilmiş. Çok çok özür diliyorum sizden. Pendulum summon şuymuş. Mesela buraya bire bir koydunuz pendulum derecesi. Sonra buraya da sekize sekiz koydunuz. Sonra ekstra destenden veya elinden bu iki kartın arasındaki sayılardaki yıldızlar kadar şey çağırabilirsiniz. Canavar çağırabilirsiniz.
Yani şöyle atıyorum, bu sekiz, bu bir. Level'ı iki, üç, dört, beş, altı, yedi olan bütün canavarları elinizden veya ekstra destenizden çağırabilirsiniz. Ee, Monster whose level are between those pendulum scales. Evet. Dediğim gibi aşırı güçlü kartlar pendulumlar. Bunu fark ettim. Their cards on the field. Field. Ee, ne zaman senin pendulum bölgende bir pendulum canavarı varsa, ha, nerede olduğu belli değil. Ne zaman bir canavar, pendulum canavarın varsa mezarlığa gö- gönderilmek yerine ekstra destenin en üstüne gider. Bunu daha sonra pendulum summon, yani pendulum çağırması yapabilirsin. Bu yüzden aşırı güçlü kartlar bunlar, yine tekrar belirtiyorum. Buradan mesela şu kartı öldürdünüz. Bu kart yok olmak yerine, yani mezarlığa gitmek yerine buraya geliyor. Ve eğer mesela bu bir, bu yedi, bu dört. Buradan geri çağırabiliyorsun onu. Yani her el beş tane canavar çok rahat çağırabilirsiniz ve ölmüyorlar. Öyle düşünün. Bu yüzden pendulum canavarları çok güçlüler. Evet, X Y Z canavarları. Bunların özelliği, öncelikle renginden başlayalım. Şöyle siyah, uzay havası katan, böyle arkada yıldızımsı şeyler olan kartlar. Ee, X Z diye okunuyormuş. X Y Z benim dilim alışmış. Tam olarak okunuşu şöyleymiş yani. X Z Monsters ee, çok güçlü bir canavar türü demiş. Bunları e, yerde canavarın, ya bunların özelliği şu. Bahsetmiştim. Bunların renki, yani yıldızdan daha farklı bir şeyleri var. Siyah yıldız. Özelliği şu. İki tane dört yıldızlı canavar atıyorum sahada. Onları birleştirip dört yıldızlı bir X Y Z canavarı çağırabilirsiniz. Bunların özelliği bu. Ee, ve bunları ekstra destenizden çağırdığınız için e, normal canavar çağırma şeyinizi azaltmaz. Yani her el en fazla bir canavar çağırabilirsiniz normal olarak. Bu onu yemez. Evet. X Y Z canavarının renki demiş. Yani seviyesi. Ee, bunlara siyah seviye diyeceğim şu an. Çünkü daha mantıklı bir şey gelmedi aklıma.
Yükseklik desem saçma olur. Siyah seviye en iyisi gibi geliyor. Evet. İşte bu X Y Z canavarının siyah seviyesi demiş. Bu, bunun işte normal level yerine renki var. Yani seviye yerine siyah seviyeleri var demiş. Daha güçlü X Y Z canavarları daha çok seviyeye sahipler demiş. Mesela bu dört siyah seviyeli bir X Y Z canavarı demiş. X Y Z materials demiş. Yani şu X Y Z materyalleri. Ee, bu canavarı çağırmak için gerekli olan X Y Z materyalleri demiş. Mesela iki tane level four monster demiş. Yani iki tane dördüncü seviye canavarı birleştirip bir tane dördüncü renk, yani dördüncü siyah seviyeli bir X Y Z canavarı çağırabiliyorsunuz. Ee, as the X Y Z kullanabilmeniz için bu X Y Z materyallerini, yani yerde dört yıldızlı kapalı bir kartınız varsa onu X Y Z summon yapmakta, X Y Z çağırmakta kullanamazsınız. Mutlaka açık olması gerekiyor kullanacağınız canavarların. Nasıl X Y Z summon, yani çağırma yaparsınız demiş. Anlattım fakat yine üstünden geçeyim. Choose an X Y Z monster from your... Şimdi öncelikle şöyle yapmanız gerekiyor diyor. Ekstra destenizden bir X Y Z canavarı seçin. Ee, bu X Y Z canavarın ya X Y Z canavarı seçin ve o X Y Z canavarının materyallerinin sahada olduğundan emin olun demiş. Ee, sonra tekrar belirtmiş yine bu canavarların kapalı değil açık olması gerektiğini. Bu kartları üst üste koyun demiş. Çağırmak için kullanacağınız kartları. Ve o üç, iki kart kullandıysanız üst üste iki kart koydunuz. En üstüne de X Y Z kartını koyun. Ee, koyun yani çağırmış olduğunuzu demek istemiş. Bir X Y Z canavarı genelde efekt, ya, X Y Z canavarlarının etkileri genelde detach, yani çıkar demek oluyor. Çıkar yazar X Y Z canavarlarının etkilerinin başında. Bunun anlamı şudur. Altındaki materyallerden birini alıp mezarlığa atıp öyle etki kullanırsınız. Etkisini öyle kullanırsınız. Senkron canavarlarına daha sonra geleceğim. Video yeterince uzun. Görüşmek üzere.